HEPİNİZE MERHABA ARKADAŞLAR. BUGÜN SİZLERLE BİRLİKTE PUBG MOBİLE LİTE OYNUYORUZ. YİNE TEKİM MAALESEF. BU TARZ VİDEOLARIN DEVAMI İÇİN LİKE ATIP ABONE OLMAYI UNUTMAYIN LÜTFEN. 10 BEĞENİ GELİRSE BU VİDEO DEVAMI GELECEK. BRAWL STARS VİDEOSU DA GELECEK ARKADAŞLAR ÇOK YAKINDA. O ZAMAN FAZLA UZATMADAN VİDEOYA GEÇELİM. İYİ SEYİRLER. EVET, GERİ GELDİK ARKADAŞLAR. DAHA DOĞRUSU GERİ GELDİM. ŞİMDİ PLANI ANLATIYORUM. ŞURAYA YENİ GELDİ ARKADAŞLAR. YENİ EKLENDİ OYUNA. ŞURAYA GELDİĞİMDE BURAYA UÇACAĞIM. GÖRÜRSÜNÜZ ZATEN ORAYA UÇTUĞUM ZAMAN ARKADAŞLAR. GÜZEL BİR YER. TAM LOOT CENNETİ MAŞALLAH YANİ. NEREYE GİTSEM LOOT VAR ANASINI SATAYIM. O DERECE. VE 3, 2, 1, BOOM DEDİK. ATLIYORUZ ORAYA DOĞRU UÇUYORUZ. BAKALIM. AHA. BİR KİŞİ GELİYOR ALLAH'IM. ABİ BİR KİŞİ GELİYOR ABİ. ABİ BİR KİŞİ GELİYOR. FARUK ABİ. <laughs> BİR KİŞİ GELİYOR BAKALIM. BAŞKA GELEN YOK. AHA ANANI SATAYIM. OO. İKİ KİŞİ NANE YEDİK. ŞİMDİ BİZ NANEYİ YEMEDİK Mİ? UMARIM YEMEYİZ. GÖRDÜĞÜNÜZ GİBİ NEREYE YÜRÜSENİZ LOOT VAR ANASINI SATAYIM. ALLAH'IM UÇ. ALLAH'IM BANA SİLAH VER YA RABBİM. ÖLECEĞİM BUNDA LAN, ÖLECEĞİM LAN. ÖLECEĞİM VER. AHA AK. GEL. AHA. AHA BURADA. KAÇIŞIN YOK. KAÇIŞIN YOK SENİN. NEREYE GİTTİ LAN BU? ANANI SATAYIM YA. YUKARIDAYDI O. AL ŞUNU. GEL SEN GEL. KAÇTIĞINI ZANNEDİYOR AMA. KAÇTIĞINI ZANNEDİYOR AMA YANILIYOR. NE YAPIYORSUN LAN SEN ORADA? NE YAPIYORSUN SEN ORADA? AY KIYAMAM YA. ÇIK ANANI SATAYIM. NE YAPIYORSUN OĞLUM SEN? ALLAHU EKBER. BÖYLE ZIPLAYIŞ DA OLMAZ YA. JOHN CENA ONUNU SATAYIM LAN. KAÇTIĞINDA NE ARA BU KADAR LOOT YAPTIN SEN ZALİM. ZALİMİN KIZI. BELKİ ERKEKTİR. <laughs> BURAYA KADAR GELDİK. BİSMİLLAH. BAK BU KONUDA KORKMAYA BAŞLADIM. ADAMIN S12K'SI VAR. İÇİMİZDEN BİLE GEÇER YANİ. ONU SÖYLEYEYİM. BİSMİLLAH. ŞURADAN YÜRÜYELİM. ALLAH. BÜYÜK İHTİMALLE O BENİM AYAK SESİMİ BELKİ DUYMUŞTUR. HANİ. ALLAH'IM YA KORKUYORUM BİRDEN ŞÖYLE BİRDEN KARŞIMA ÇIKACAK DİYE ÖLDÜRECEK DİYE VAR YA.
Şöyle bakalım. Şu 3x çıkar ya. Buna takılır mı? Şöyle bir kolaçan edeceğim yine etrafı şöyle. Burası kolaçan etmek için mük bir yer. Lan adam gidiyormuş. Lan adam gidiyor. Göster. Ona binecek. Lan bot mu? Botsan ağzını kırayım senin ben. Eğer sen botsan ağzını kırayım yani gerçekten. Abi net bot ya. Bot bot. Öleceğim mi? Kaçtan sıktım ya? Allahu Ekber. Tekrar buraya tutundum lan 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 tutunmadı. Gel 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 gel. Şu an acaba buradaki adam o bot muydu gerçekten? Sanmıyorum ama yani ne diyeyim yani botsa eğer güzel. Kurtulduk. <laughs> Lan çanta ne ara doldu? Şöyle bir şey yapmalıyız. At şunu. Tak şunu. Okey. Güzel bir şey yaptık şu an. Fazla da güzel değil. Oğlum o zaman benim acil 3 seviye çanta bulmak lazım. Bulmam lazım. Ha, dur boost basalım. Ohoho. Savaş var. Aa buradaymış. Ya abi nasıl olabiliyor ama şimdi bu? Bak buradaymış, ben demiştim ya. Abi adama bak ya. Geçirdi kafama iki tane. Nasıl oluyorsa. Neyse, bir sonraki maça kaldı arkadaşlar. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Geri geldim arkadaşlar. Evet, tekrardan o yere atlayacağım. Bana ne? Biraz inatçıyımdır. Abi gene mi geliyor adam? Al işte gene geliyor. Daha vardır ha kesin. Dur. Gözükmüyor bak. Bu bir. Bu bir her türlü, daha diğeri gözükmedi. Hatırlıyor musunuz? Önceki elde adam gözükmemişti. Bir zannediyordum. İki olmuştu. Tamam ya, birmiş. Güzel. Şimdi kardeşim sen bana silah veriyorsun. Lan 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 dışında doğduk. Abi ya şu an adam saniye avantajıyla benden önde. Evet. Al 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 al. Ver AK'yi, ver AK'yi, ver ver ver. Oho ellerini dert görmesin abi. Çek lan. Oho ho ho. Oho topla topla topla. Oho ye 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 ye. Mis. Leziz.
Oy. Çık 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 çık. Al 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 al. Allah belanı. Atlan. Mini çekelim bakalım. Burada. Vallahi ayak sesi var. Neredesin? Lan göster bak. Alanda belli oldu. Oğlum uzatma lan. Uzatma oğlum. Çıktım bakalım. Riske girdim şu an. O ne lan? Ay kaskmış ya. Abi o adam nerede şu an? Neredesin birader? Oğlum neredesin? Alan gelecek. Adam gibi loot yapamıyorum. Sen şu an fıstık gibi loot yaptığına eminim. Senin daha doğrusu, sen ne ya? Ohoho bak şimdi 500 IQ. Aha. Bak şimdi bak 500 IQ, buradan bakacağım etraf. Daha gözükmüyor adam gibi. Abi göster neredesin ha? Ayak sesi geliyor adamın, kendisi yok. Ayak sesi var, kendisi yok ya. Aha. Aha buldum. Gel sen gel. Hop öldü. M24'ü var. M24'ü var. Ben niye bu kadar sevindim? Neyse. Az da ölüyordum lan. Oğlum adama gel. Adama gel. Oğlum, bu ne lan? Adam gibi kit basmıyor. Bug'a girdi oyun. Üf be aslanım benim be. Helal olsun sana, bak seni sevdim aslan parçası. Şimdi M24'ü çek. Çek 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 çek. 550. Uuu, Scar'ı da çekeceğim abi. Şimdi diyeceksiniz ki AK'yi neden bırakıyorsun? Hani AK Scar daha iyi yani, 556'sı da var hazır lan. Ya kalıbına tükürdüğümün. Sala al şunu. Şimdi. Şimdi. Kompansatörü tak. Kompansatörü tak. At şunu. Şu silahı attım. At şunu abi. Şunu da at. Maşallah iyi lootlanıyoruz. Sübhanallah. <laughs> İlk görenler.
Gören de sanki oyunda ilk adam öldürmüş gibi. Maşallah. Ha. Şarjör de lazım bize. Oğlum adam gibi dürbün bulamadın mı sen de? Ağzını kırdım. Dur. Şurada bir boost basalım. Abi alan gelecek. Lan amma da uğraştırdın beni ya. Allah'ım ya. Salak mısın nesin oğlum sen ya. Bir tane daha basalım, okey. Şuradan birazcık daha 556 çektik. Okey aga. Şu an temiziz mis. Mük. Şu an tek başıma da kaldığıma göre burada rahatça lootumuzu, yani loot derken şu an dürbün arıyorum ya. Alan gelene kadar dürbün bulamazsam zaten kötü. Evet, büyük ihtimal şimdi 2 saate bulamam. Ben şuradan yavaşça, şurada tekne varsa umarım. Yoksa yüzerek gideceğim. Alan gelecek. Alan beni geçerse biterim. Tekne. Ah varmış la. Dürbün arayalım ki aslında. Aga ya aslında var ya. Yani şimdi dürbün de bulamam ki 2 saat kalmamıştır bir yerde, aynen öyle. Ben gidiyorum ya, uğraşamam. Yani. Lan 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 kaymayacağım, bir çık lan. Hah tamam şimdi lan lan lan. Şimdi kayabilirim, şaka yaptım. Aa! Lan doğru, ben bir sürü şey var burada lan. Oğlum bu ne lan? Bir sürü 7.62 var. Hop. Geliyorum lan, geliyorum. Hop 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 tekne. Tekne sürmeyi de hiç sevmem yani fazla. Şurada dönerken böyle karaya çıkıyor ya bazen, onu hiç sevmiyorum. Abi dur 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 dur. Ben şuradan gideceğim. Alana gel. Anasının gözünün amcasının oğlunun çocuğunun orada ta. O nasıl bir cümle lan? Lan oğlum donuyor lan lan ping. Kalıbına tüküreyim. Abi. Abi lan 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 karaya vurduk. Ağzına vurayım. Adam var lan bayağı. Abi. Aha. Neler dönüyor? Aha orada birisi öldü bak. O loot'un başına gelen herhangi bir kişiyi kırt diye öldüreceğim. Onu satayım. Alana girdik çok şükür. Aha burada lan. Ya bot.
Kilimi mi çaldınız lan? Yok, kilim sayıldı da. Ya oğlum nerede savaşıyorsunuz siz bir görsem. Alacağım aklınızı ya. Kit alalım. Dur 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 dur. Biraz daha 556. Ha, lazer. Lazeri çek. At şu holoyu. Holoyu at. La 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 la. Aha. Abi bunlar alan dışı ya. Vallahi salaklar alan dışı savaşıyorlar. Net bot. Onu satayım. Nereden sıktın birader? Bir daha göster. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu evden değil. Ha, evlerden nasıl? Haydi bismillah. Bir dakika arkadaşlar. Geldim. O ne lan, yanlışlıkla konum işaretledim. Oha! Orada mevzu dönmüş. Aha. Nasıl ya? Oha. Alırım aklını, alırım aklını, alırım aklını. Alırım aklını. Hop hop. Lan. Aha kastı. Adam var, adam var, kastı. Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum yine. Evet arkadaşlar, buraya kadar gelmeyi başardım. Gördüğünüz gibi şuraya kadar. Şuradan buraya kadar gelmeyi başardım. Denize drop attı şimdi. Bakalım 12 kişi var beni saymazsak daha. Allah'ım umarım ölmem. Şu bak. Yılan da olabilir. Evlerde de pusan olabilir. Bismillah diyelim. Dikkatli olalım. Her an birisi çıkabilir ortaya. Hani yılan da olabilir. Yani dediğim gibi. Şöyle yavaşça çıkıyorum. Yavaşça dedim de ne bileyim, hayvan gibi koşuyorum. Deli dana gibi ortada koşuyorum ya. Neyse. Şuralara doğru alanın ortası deniz kenarı. Oha. Büyük ihtimalle ben şu teleferiğin oraya giderim, pusarım. Umarım benim dediğim gibi benim yapacağımı kimse yapmamıştır şu an. Çünkü yani öldür. Aha, araba. Abi. Abi araba. Araba var. Aha. Gidiyor. Allah çarpsın. Aha durdu. Hadi. Öl. Allah belanı. Göster. Aslan parçası, çıkar o kafayı. Çıkar o kafayı. Göster bir tane, çakayım kafana iki tane. Göster lan. Lan oğlum korkak ya. He? Bir araba geliyor. İki araba. Üç araba. Oğlum ne oluyor, üç araba?
Allah'ım yardım et, korkuyorum Allah'ım. Yardım et, korkuyorum Allah'ım. Korkuyorum. Vallahi korkuyorum. Onu nasıl satayım? Son alanda atıyor lan drop'u. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar yine geldim. Çok fazla durdurdum, kusura bakmayın ama fena şeyler oldu. İki fişek attılar. Tepede adam var. Bayağı bir vurdu bana. Tabii ben de ona bir tane yedirdim. Bununla. Al. Yedi bir tane daha. Al şunu da. Al şunu da, işte bu. Alırım aklını arabanın oradan. Fişek. Orada değil, diğerinde olabilir. Son 3 kişi. Aha orada. Beni dikizliyor. Aha OVM çekmiş. Şimdi ben nane yedim. Abi seviye 3 de yok kask. Abi orada da AVM'li var abi, ben net öldüm. Bu el beni sıka geçin. Oha abi, adam AVM ile yargımı ondan yapar ha. Direkt öyle saklamasa gerek yok. Aha arkamda. Arkamdan gelmiş lan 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 lan. Lan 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 lan. Abi ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum bu videoda? Ben ne yapıyorum? Bak. O pezevengi alırsam çok iyi olur. Abi benim şuraya doğru koşmam lazım. Allah. Sisim var. Onları satayım kastı. Sisleyeceğim. Sisleyeceğim abi. Ki hani sislemekten de başka çarem yok abi. Şu an. Aha evde. Evde öldü.
Vallahi ben alandayım. Seni bekliyorum aslanım. Ki arkamda bir kişi daha var. Bunu alırsam yuh bana. Al. Hadi. Hadi. Hadi aldım onu. Allah çarpsın aldım. Arabanın orada. Win alamam, net alamam. Bomba çekeceğim. Al. Öl lan. Öl. Ananı satayım ya. Hayır ya. Hayır. Abi. Abi imkansız. İmkansız. Canı bir. Canı bir abi. Canı bir bir. Dokunsan ölür. Ananı satayım ya. Çüş. Abi yok böyle bir şey lan. Vallahi abi yok böyle bir şey. Nasıl oldu lan bu? Hadi. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. İki tane böyle heyecanlı maç yaptık. Gerçi birincisinde öldük de hemen neyse. Dediğim gibi bu tarz videonun devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen rica ediyorum. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi Brawl Stars videosu da gelecek videonun başında demiştim yakında. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.